Girmiş.
Evet, Aynalı Göl mağarasının girişi.
O şekilleri falan tuz yap, tuz suyu.
Ee, bu girişten içerideki göle kadar e, dört yüz altı basamak var.
Sonra da deniz çekilince
Ee, inişli çıkışlı toplamda dört yüz altı basamak var. Ee, aşağı yukarı bu girişten altmış metre aşağıya iniyorsunuz gölün olduğu yere. Ee, gölün de derinliği kırk iki metre. Daha sonra başka bir göle geçiyor da orası yasak olduğu için tabi geçilmiyor.
orası niye yasak?
Şöyle girişinde
Hadi.
muazzam bir deniz var. Şöyle yüksek. Ee, mağaranın içindeki gölün e, işte bu deniz seviyesinden altmış metre altın aşağısında yani. Deniz seviyesinden altmış metre daha aşağı iniyorsunuz. Ee,